Nice to meet you, brother. Nice to meet you. Brother, you strong guy, big guy.
Yeah, yeah.
Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar.
Look at this, brother. Look at this. You see Not that good, not that good.
Bugün de güzel bir gün.
Little.
seven Eleven'ın önünde arkadaşımla iki tane bira içtik. Bir tane. İkinciyi alırken de e, güzel arkadaşlarla tanıştık. Meksikalı bir tanesi, diğerleri de Ekvatorlu. Bu Ekvatorlu arkadaşımızın bir e, arabası, B M W'si. Biz de spor yaptık biraz, bir futbol oynadık arkadaşlarla.
Not, not big as him.
Bir yarım saat, otuz dakikadır, yirmi dakikadır falan oturuyoruz. Sohbet, muhabbet falan ettik. Gayet güzel, gayet güzel insanlar, iyi insanlar. Bugün de böyle oldu. Sizlere de anlatmaya, bu anılarımı paylaşmaya istiyorum, istedim. Videolarımız hazır. Devamı gelecek ve devamı gelecek dedim.
Tracas. Hija de su puta madre. Hija de su puta madre. Tracas, hija de su puta madre.
Biraz İspanyolca öğrendik. İspanyolca küfürler öğrendik. Hemen ilk başta hiçbir şey yok, hemen İspanyolca küfürler öğretiyor. İspanyollar da böyle aynı Türkler gibi. Meksikalı Pueblo şehrinden bir arkadaşım. Şu mavili arkadaşım o. Şu arkadaşım o arkadaş.
Yo, yo, yo. Yo, yo les entiendo todo el inglés.
Bence Pueblo şehri
¿Cómo estás? Muy bien.
Yo les entiendo.
Ağrılılar gibi yani, çok fazla orada birlik, beraberlik, birbirini tutma var. Kürtler hep birbirini tutar ama Türkler hiç birbirini tutmaz.
Hi, how are you?
Hep birbirine zarar verir. Kardeş, bu iş böyle.
Merhaba, nasılsın?
Nasılsın? Nasılsın? Merhaba, nasılsın?
Merhaba, nasılsın?
Ye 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 ye.
Hi, how are you? Hi, how are you?
Şu manyak da merhaba nasılsın demeyi öğrenmiş.
Turkish, brother, Turkish. Merhaba. Nasılsın? Nasılsın?
Merhaba, nasılsın?
Yeah.
Merhaba, nasılsın?
Yes.
Nasılsın? Nasılsın, my nigga? Nasılsın?
Nasılsın?
A hundred percent.
Abi, Allah tarafından hiç eksik olmaz şu ambulans ambulans var ya. Hiç eksik olmaz buradan. İtfaiye, ambulans.
Kahve.
Kahve.
Yes. Perfect.
Everybody over here is chilling.
Günaydın.
Nasılsın?
Yes.
Why you say in, in Turkey hello?
Hello. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Arkadaşlarla çok iyi anlaştık. Hemen kaynaştık. Sohbetler, muhabbetler. Diyorum ya, aynı Türkler gibi. Bu insanlar da aslında biraz fakirlikten gelme, garibanlıktan gelme. İyi insanlar yani. Fazla İngilizce bilmiyorlar. Takılıyorlar öyle.
Görüşürüz.
Yes, görüşürüz.
Görüşürüz.
Yeah, you do it best. This guy, this guy Turkish too, brother. You both Turkish.
Bak nasıl anlaşıyorlar. Nasıl birbirleriyle anlaşıyorlar. İnsanlar birbiriyle böyle anlaşabilirler. İnsanlar birbirleriyle böyle sevebilirler. Görüşebilirler. İki duble bira içebilirler, rakı içebilirler. Sorun yok. Kim nereden olursa arkadaşlar başka bir dinden, dine mensup ama insan. Sonuçta bir insan, o da bir insan. O da sevgi arıyor, o da merhamet arıyor. Birbiriyle sevgi, saygı, bunlar önemli. Ne olacak?
You know what you say?
Herkese iyi olun. Ben diyorum ya, hayatı bir iyi yaşamak var. Bir de kötü yaşamak var. Bir böyle iyi yaşamak var, bir de kötü yaşamak var. Eğer bunları kötü görseydik, kötü zannetseydik, kötü ağırlasaydık, inanın, inanın bana onlar da bize kötü olur, olurlardı. Ama iyi yaklaşırsan, o insanın gönlüne girersen, kalbine girersen, vallahi o sana gönlüne iyidir. Hangi dinden, hangi ırktan, hangi milletten olursan olsun, o da sana iyidir. Mutlaka iyidir. İmkansız, iyi olmaması imkansız.
You could say like surprising, good way, bad way.
Bak, bak Türk arkadaşlar ne kadar iyi onlara. Çünkü onlar ona iyi.
If you say like amına koyayım, it means angry. But if you if you say amına koyayım, it means sad. If you say amına koyayım, it means surprise.
O ona bir şeyler anlatıyor, o ona bir şeyler anlatıyor. Beraber kaynaşıyorlar. Bak ne kadar güzel şeyler. İyi veya kötü ama iyi şeyler bunlar, iyi şeyler.
Always
Hani diyorum ya, Türkler, Türkiye'deki insanlar kapalı insanlar. Meksika'da biraz öyle ama bir açıldığında neler neler yapar. En büyük bunun örneği Ruslardır. Çok soğuk görünür, çok soğuk davranır. Hiç gülmez sana ama bir şakalaşsan böyle bir, bir şeyler yapsan aşırı derecede iyi insanlardır. Aşırı derecede güzel insanlardır. Bir kalbine girsen, bir gönlüne girsen o sana neler yapmaz ki, o sana neler yapmayacak.
People, you know,
Kürtler çok kapalı insanlar belki veya da çok kapalı görünürler. Ama bir git, ama bir ihtiyacın olsun. Vallahi o sana her şeyi yapar.
You know, you know
Let me say.
Her şeyi yapar, her şeyi yapabilir.
Yes, you're right, you're right. Let me tell you this. I have friend, right? Not even.
Görüyorsunuz yani bize gelin bir yerlere gidelim diyor, bir şeyler alalım diyor, bir şeyler yapalım diyor. Yeter ki ona gönlüne gir, yeter ki ona iyi bir insan ol, yeter ki iyi insan olduğunu söyle, ona anlat. Dedim hiç sorun değil dedim ya, hiç dinin sorun değil, dilin sorun değil, ne olduğun sorun değil dedim ya, sen de bir insansın. Sen de bizim bir arkadaşımızsın. Ne istersen yapalım. Ne istiyorsan dedim söyleyelim, yapalım, edelim. Yardıma ihtiyacın varsa yardım edelim. Ne istiyorsan yapalım. O dedi ki yani senin ne istiyorsan ben yapayım dedi ya. Hiç sorun değil.
Tranquilo.
Yo, you know why? Sometimes that niggas stupid niggas.
You're right.
A hundred percent. Everybody, you know, he's chilling, he's
Sizlere de bu anımı bile biraz paylaşmak istedim. Böyle yoldan geçenler var, edenler var. Herkes güvenli, herkes bir yerin güvenli olduğunu anlamak için birincisi çocuk, ikincisi kadın. Oranın güvenli olduğunu görmen lazım. Bak nasıl seviniyor onu gördüğüm için, onu çektiğim için.
This guy no problem. This guy kill me, brother. This guy kill me.
Onlar güvendeyse demek ki güvenli bir yer. Eğer güvende değilse kesinlikle ama kesinlikle güvende değildir. Orası güvenli bir yer değildir. Türkiye bunlardan bir tanesi. Ve örnek veriyorum. Bir tane bayan arkadaşımız Mersin'de mi Hatay'da mı öyle bir yerde bir vuruldu, bir katledildi kocası tarafından. Onu istemediği için, onu sevmediği için, onun yanında bulunmak istemiyor ama kocası onu öldürüyor. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir insanlık olabilir mi? Buna insan denebilir mi? Onun haberini aldım. Bugün onları dinledim. Bayağı bir üzüldüm. Eşini öldürmüş ve diyor ki o kendini öldürdü, intihar etti, şöyle oldu, böyle oldu. Halbuki o insan sağlık memuru, okumuş, gayet gelişmiş, gayet kendini geliştirmiş, gayet iyi bir insan. Ve sonra bu adam serbest kalıyor. Ve sonra bu adamlar herkesin içinde dolaşıyor. O insanın yani babası da belediye başkanı mıymış Urfa'da falan öyle bir şeymiş. Bunlardan yararlanılıyor. Bunlar söyleniyor. Okey. Gidelim.
I said let's go.
Don't worry, no.
Yeah.
Turkey?
Turkish, Turkish.
How is it?
Gidiyor.
Gidiyoruz?
Böyle şeyler olmaz arkadaş.
Gidiyoruz means
Kimseye kötülük yapma.
Gidiyoruz.
Okey. Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Bak hemen arkadaşlar hemen gidiyoruz demeye alışıyorlar. Hemen bir şeyler alışıyorlar. Görüyorsunuz yani bak. Al açık sana örnek. Eğer iyi olursan vallahi o da sana iyi, iyidir. Eğer kötü olursan, kötülük yaparsan bil ki vallahi de billahi de ona, o da sana kötüdür. Kötülük yapmaya çalışırsan, onun bir şeyine dokunmaya çalışırsan imkanı yok. O seni anlar, o seni bilir, o seni hisseder. Mutlaka hisseder, mutlaka, mutlaka görür. Onun da aklı var, onun da beyni var.
what?
Ne diyorum? Hiçbir yerde kötü olma, hiçbir yerde kötü bir şey yapma, hiçbir kimseye kötü olma, kötü bir insan olma. Karakterli bir insan ol.
Yo,
Dik dur, ayakta dur.
I don't know.
yo, yo, yo.
What the fuck?
This you have sister.
Hele ki ailene, hele ki ailene. Onlar asla, asla satışa gelmez.
You like it, my sister? You wanna chili?
Onlar asla satış yapma.
Yo, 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 yo.
Anan baban ne olursa olsun, ne olursa olsun dünyada onun gibisini bulamazsın. Dünyanın neresine gidersen git bulamazsın.
Passengers. In your
Annen baban gibisini bulamazsın. Abin orijinal, gerçek abin gibisini bulamazsın. Kardeşin gibisini hayatın hiçbir yerinde bulamazsın. Ben sana bunu söyleyeyim. Sen de gerisini nasıl anlamak istiyorsan anla. Nasıl algılamak istiyorsan algıla.
I, I, I'm giving you my.
Ne yaparsan yap.
next to me, why
Hiçbir zaman olmaz.
I'm driving. I'm driving. You wanna chili?
Yeter ki sen ona iyi ol.
with my own sister? Why is she chilling with you?
O senin bir kere şunu iyi bir anla. O senin hiçbir zaman kötü olmanı istemez. Hiçbir zaman kötülüğünü istemez. Kötü gibi davranır, kötü gibi konuşur, kötü gibi bir şeyleri belki yapabilir.
In the back seat.
Ama asla ama asla bir insanın annesi babası ona kötü olamaz. Olamaz.
I'm go to a club.
Hayatta olamaz.
Chili.
Ne yaparsan yap olamaz. Hayatın hiçbir yerinde olamaz. Ben sana bu kadar söyleyeyim. Sen de kendin istediğin gibi algıla, istediğin gibi anla. Buyurun yollar, buyurun yöreler. Biz de hayatta bizi buraya attı kardeşim. Hayat bizi buraya getirdi. Buradayız şimdilik ama yarın ne olacağımız belli değil. Ne olduğun değil, ne olacağın önemli.
Get the left. Come on.
Take a smoke.
Come on.
Go ahead.
Relax.
Alın lan.
Finish the, the, the live beef.
No problemo.
Ay, verga, ya parezco bolo ya.
Alın hadi alın.
Finish, finish.
Al hadi al. Al lan çek.
Finish the live stream.
Yeah, I, I want to wait.
Finish
Yo también quiero este.
I got confused. I, I still don't understand.
I know, I know, I know. I understand.
Bak.
What, what
Hiçbir zararı olabilir mi bu insanların? Hiçbir kötülüğü olabilir mi?
You know, I don't
Adam gelin bize yemek yiyek diyor. Gelin bize bir şeyler yapak diyor.
No, no problem. Tranquilo.
Ya olabilir mi ya?
No problem.
Olabilir mi kardeşim ya?
Yeah, we
You know why?
Sana kötülüğü olabilir mi? Sana bir şey zararı olabilir mi bu insan? Yeter ki sen ona iyi yaklaş.
Everybody, okay.
Ama